Geçmişte yaşananlara eyvallah diyoruz. Bugün yaşananlara eyvallah diyoruz. Ama hep eyvallah diyen biziz kardeşim ya. Hep eyvallah diyen biziz. Bu eyvallahın içerisinde bunun bir orta yol olacağını hiç düşünmüyoruz. Yani Ayasofya e, Fatih Sultan Mehmet zamanında ibadete açıldığında Fatih mesela şunu yapmıyor. Şimdi iki tane örnek verildi. Bir tanesi e, Endülüslerden verdiler. Kurtuba Camisi vardır.
Kurtuba, Evet.
Cordoba'da. E, döneminin Endülüsler zamanında yapılmış en büyük camilerinden bir tanesidir. Ve döneminin üç büyük camisinden bir tanesidir. Yani Türkiye'deki Ayasofya'ya denk gelir. Yani İslam e, coğrafyasında e, üçüncü büyük camidir ama o coğrafyada Avrupa'daki en büyük camidir. Büyüklük olarak, ihtişam olarak ve diğerleri olarak. Şimdi mesela Cordoba'ya gidersiniz. Cordoba'daki Kurtuba Camii'ne gidersiniz. Burası artık bir cami değil. Burası bir katedral. Ee, içeride e, katedral olduğu için ibadetler ve diğerleri yapılır. Ama içeride asla e, dini olarak bir Müslüman olarak ibadet edemezsiniz. Anında uyarılırsınız. Hmm. Bunu bir kenara koyuyorum. İkinciye geliyorum. Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa İslam coğrafyasında hala e, Müslümanlara ait olan bir cami değil mi? Yani hepimiz için ilk kıblemiz, Bizim için çok önemli bir cami.
İlk evet.
Ve Mescid-i Aksa konusunda İsrail'in yaptıkları da ortada. Yani hani bir camiyi kapatmadıkları kaldı. Camiye girişlerden tutun da kimlerin ibadet edileceğine, hangi saatler ibadet edileceğine, hangi bölgelerden girileceğine, hangi kapıdan girileceğine, hangi güvenlik araştırma yapılacağına kadar onlarca olay yaşanıyor. Ama dünyada mesela hiç kimse şöyle bir kelime kullanmıyor. Ya Kurtuba Camii İslam coğrafyasının Avrupa'daki en büyük emanetidir. Ya biz niye orada mesela Müslümanlar geldiğinde uygun bir yerde namazlarını kılması için müsaade etmiyoruz? Ben hiç duymadım. Mescid-i Aksa'ya bu kadar çok fiili anlamda bot efendim?
Hayır, Cordoba, Cordoba Camisi müze mi aynı zamanda?
Hayır, müze falan değil.
Onu asıl eşleme orada yapmak
Katedral değil mi?
Katedral, katedral.
lazım. Yani hayır, şunu sorması lazım orada. Ya bu cami niye müze yapılmıyor arkadaş diye hiç kimse sormuyor. Yani sana şey olarak söylüyorum.
İkincisi Mescid-i Aksa. Bugünün dramı. Hadi o o gün yaşanmış. Hani Endülüs düşünce otomatikman katedrale çevrilmiş.
Tamam, eyvallah, o o zaman da kaldı, tarihte kaldı. E, Mescid-i Aksa hani ibadetti, hani e, insanların birbirleriyle hoşgörüsüydü. Hani Kudüs hoşgörü cennetiydi, bütün dinlerin ilk çıktığı yerdi, bütün dinlerin önemli mabetlerin olduğu bir yerdi. Mesela hiç duyuyor musunuz bütün e, gruplardan, ya Mescid-i Aksa'ya dokunmayın kardeşim ya. Orası Müslümanların ilk kıblesi. Bir ayağınızı denk alın diye laf duyuyor musun? Duymuyorsun mesela. Ama mesela Ayasofya ile ilgili e, konu geldiğinde nedense Türkiye'deki herkes bir, bir şekilde bir şey hatırlıyor. Hiç kimsenin hatırlamadıklarını hatırlıyoruz. Ayasofya ile ilgili hatırlıyoruz. bin dokuz yüz otuz dörde kadar burada cami olarak ibadet yapılıyor muydu?
Evet.
Dünya itiraz ediyor muydu? Hiç itiraz edilmiş miydi? Yani mesela Dünya Savaşı çıktı mı Ayasofya için? Dünya... Yok kardeşim, siz burada nasıl ibadet edersiniz diye bir olay hatırlıyor musunuz mesela siz? Osmanlı zamanında veya e, işte Türkiye kurulduğunda, Cumhuriyet kurulduğunda sonra geçen süreçte bir savaş ilanı falan oldu mu dünya Türkiye'de?
Yok, Atatürk zamanında otuz bire kadar ibadet edilmiş zaten.
Hayır, ben ibadet edildi diyorum işte.
Ne oluyor işte?
Tabii.
Edildi diyorum. otuz dörtte değişiyor. otuz dörtteki bir Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye çevriliyor.
Buradan nereye varıyorsun?
Ne oluyordu?
Yani Ayasofya örneği, Kurtuluş örneği ve
Şimdi oraya oraya gelmeyeceğim. Yani benim asıl e, mevzum, yani o zamanın kararı o gün verilmiştir. Onu eleştirmek benim haddime değil. O zamanın şartlarının olduğunu bilmiyorum. Benim ama şuradaki bir mevzum var. Geçmişte yaşananlara eyvallah diyoruz. Bugün yaşananlara eyvallah diyoruz. Ama hep eyvallah diyen biziz kardeşim ya. Hep eyvallah diyen biziz. Bu eyvallahın içerisinde bunun bir orta yolu olacağını hiç düşünmüyoruz. Yani Ayasofya e, Fatih Sultan Mehmet zamanında ibadete açıldığında Fatih mesela şunu yapmıyor. O tepede olan e, ne diyorlar ona?
Mozaik.
E, o şeylere, onun bir ismi var Hristiyan dünyasında.
fresk. Fresk değil mi? Freskler değil mi?
İkona.
İkonlar, ikonlar. O yukarıdaki ikonları yık, kırmıyor, kırdırmıyor. Üzerlerini kaplattırıyor. Ve şeye zarar vermiyor. O ikonların hiçbirine zarar vermiyor. Ama cami içerisinde ibadeti engelleyeceği için onu kapattırıyor ve ibadete devam ediyorlar. Şeklini bozmuyor, e, tipini bozmuyor. E, içinde temsiliyet anlamında e, zarar vermeden ibadete devam ediyor. Bunu neden bir ortası noktası bulunmasın? Ayasofya ile ilgili Bütün insanların ortak yaşayabilecekleri, e, bu ülkedeki Müslümanların da ortak nokta bulabilecekleri, Hristiyanların da kendileriyle ilgili bir ortak nokta bulabilecekleri bir çözüm, üçüncü bir çözüm niye yok?
Nasıl bir şey olabilir mesela?
O tartışılarak bulunabilir. Yani e, belli dönemlerde e, ibadet açabilirsiniz, cuma namazını kıldırabilirsiniz. Hmm. O gün, ertesi günler müzeye çevirebilirsiniz.
Bayram namazlarını kıldırabilir.
Bayram namazını kıldırabilirsiniz. Yani e, hatta şöyle söyleyeyim, başka zamanda başka türlü şeyler yaptırabilirsiniz. Bilmiyorum. Ama birileri bize hayır diyecek ama biz hiçbir şeyi tartışmayacağız. Kendi içimizde bile e, kendi nüfuzumuzda olan, siz şunu yapmıyorsunuz ki ben bunu camiye çevireyim de bugün olan bütün binayı değiştirin falan demiyorsunuz ki.
Mülkümüz olan.
Veya e, Hristiyan alemine saygısızlık yapıp içindeki bir şeyleri kapatmıyorsunuz ki. Başka bir yolu da olabilir bunun. Hani e, Üstad dedi ya, bunun çözümü araştırıldı. Bunun çözümü çok basit. Bakanlar Kurulu'yla müzeye dönüştürülen bir yer yine Bakanlar Kurulu kararıyla dönüştürülebiliyor. Ne anayasa değiştirmesine gerek var, ne başka bir şey, ne referanduma gerek var. Bu Bakanlar Kurulu kararıyla değiştirilmiş. Yine bir Bakanlar Kurulu kararıyla ki e, mevzuat da öyle söylüyor. Yani e, bunun e, değiştirileceği yer Danıştay değil. O yüzden yanlış yere geldiniz diyor.